Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber miniyup oynuyoruz. Böyle kitabımız adı burada. Gördüğünüz gibi.
Burada da
Bizim bölümümüz var. Taşları burada. Taşlarımız. Şimdi arkadaşlar iki sayfa yapacağız.
iki bölüm yapacağız.
Böyle 26, 27, 28 sayfadan falan oluşuyor.
Arkadaşlar şuradaki şekilleri yapmaya çalışacağız.
Buradaki Evet. Şimdi arkadaşlar
Bitirince şöyle yapacağız sonra çevireceğiz.
bakın burada sayı, bir tane tren resmimiz var ve sayıları var, bakın görün. Bir de çizgileri. Şimdi onun puzzle'ını vermiş bize. Birinci sayıyı yapacak şimdi Tuğrul. Yap bakalım.
Yani işte puzzle gibi.
Evet Tuğrul, birinci sayfayı yap.
Birinci sayfa.
Yani birinci sayfa diyorum. Şu birinci bloğu bul bakalım.
Yani.
Elinde taşı. Bir sayısı bakın. Gösteriyor zaten.
Bakalım.
12'ye kadar sayılarımız var. Burada tabii. Şimdi şunun aynısını bulmaya çalışacak arkadaşlar. İzliyoruz. Bakalım doğru bulabilecek mi? Ha bir de neon olmuş bu.
Bilmiyorum.
Renkler tersine çevrilmiş. Renkler ters.
Allah, şu.
Şu Tuğrulcuğum bakın arkadaşlar bu. Bunun olduğunu nereden biliyorum? Örnek göstermiş bakın. Böyle ya. Başka rengi. Ters dönmüş böyle renkleri. Evet koy Tuğrulcuğum şuraya. Buraların da sayısı var. Hayır 10.
Şöyle şuraya.
Evet burası. Ve böyle böyle ilerleniyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben böyle parçalı şeyler o kadar da çok yapamıyorum.
Evet Tuğrul, şimdi bunu yap bakalım. Ben de bakıyorum. Şöyle. Arkadaşlar şöyle biraz inceleyelim.
Şu olabilir mi? Bak bir de bak şurasına az kalmış. Burada da az kalmış. Olabilir mi o?
Burası, evet burası. Olabilir. Bakalım sonunda göreceğiz. Şu şekli çıkarmaya çalışıyoruz. Üçüncü sayımızı bakalım.
Evet.
Üçüncü sayımız bu. Şurasında şöyle bir yuvarlak var. Ben buldum arkadaşlar.
Şu olabilir mi? Yok şu.
Bilmiyorum. Bakalım sonunda göreceğiz. Sonda.
Ben vallahi bu içi beşe mi koysam? Beşe koyayım ya.
Mehmet Zahit Aydoğan ve Ahmet Selim Sarıtaş kanalına da abone olun arkadaşlar. Onlar benim site arkadaşlarım.
Arkadaşlarımız.
Aha, arkadaşlarımız yani. Evet Tuğrul, dördüncü sayıdayız. Şöyle.
Dördüncü sayıda öyle.
İnceleyelim bakalım arkadaşlar.
Ben bulamadım. Bulan var mı?
Arkadaşlar hepsini bulan varsa abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Şu an bakıyoruz şu.
Çünkü benden hızlı bulmuş olursunuz işte. 4. A 5 5.
Ben 5'i buldum arkadaşlar.
Yok ya, 4 bu değil.
4. Evet, o değil 4. 4 başkası.
4 bence.
Evet arkadaşlar, 4'ü buldum. Çok güzel bir yerde.
Ya ben de o 4'ü bulamadım. Şu acaba ya.
Bilmiyorum.
Bence şu 5.
Doğru da olabilir. O da 5 olabilir. 6'dayız arkadaşlar. 6 kolay. 6 kolay. 6'mız bu. Şimdi şöyle
Al.
tahtamızı gösteriyorum.
6 yok.
Evet, 6.
Şu.
Tamam. O diyorsun. Tuğrul bekle bir şimdi. 7'yi göstereceğim arkadaşlar. Bulabilir misiniz bakalım. Bulun, bulun. 7.
Yazdım.
Şöyle hem yönü ters hem de renkleri ters. Evet, bu. 7'mizi bulun.
Allah Allah, bu çok zor arkadaşlar. Bence. Ben 7 diyorum ki
En sevdiğiniz şarkıyı yorumlara yazın arkadaşlar. 7 diyorsun. Ben de bilmiyorum bunu. Şöyle bakıyorum.
şu.
Aslında o da olabilir. Bir bakıyorum. Şimdi kaldıralım. Bu da olabilir, evet. Tahminimiz bu.
Çünkü burada yarısını almış, orada da yarısını aldı.
Tamam, devam. 9. Buralar artık zorlaşıyor. Hepsi farklı görünüyor.
8 8.
Ha işte 8 yani. Karıştırdım. Karıştıramaz mıyım?
8 değil.
He, 8'i buldum. İki tane tahminim var 8 için. Arkadaşlar.
Ben şunu diyorum, 8.
Oo. Göz bakalım bir. Tamam.
Olabilir.
Tahminim o diyor zaten. 9.
9 biraz kolaymış.
Evet, 9'un yerine bil, evet olabilir.
Şu an.
En sonunda arkadaşlar nasıl yapmanız gerektiğini göstereceğim.
10.
Bu şekli nasıl göreceğinizi.
10'dayız.
10'dayız. Böyle.
Şu olabilir mi?
Tamam. Bu diyorsun.
Bu diyorum. Evet, 11.
Sonra 11'in yerini biliyorum arkadaşlar.
11 şu. 12'de.
Evet, 12 kaldı. Sonra nasıl yapmamız gerekiyor? Evet, öyle yapıp bunu ters çeviriyoruz.
Bakalım.
Şeklimize bakalım.
Doğru.
Bir de buna bakalım. Evet arkadaşlar, şeklimizle bu doğru.
Arkadaşlar.
Hatta yan yana koyalım. Öyle gösterelim.
Arkadaşlar doğru yapmışım.
Evet arkadaşlar.
Yemin ederim hiç bilmiyordum.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Devamı
İki sayfa yapacaktık.
yok, onun ikinci sayfayı başka bir zaman yapacağız. Şimdi arkadaşlar devamının gelmesi için 20 abone 20 abone 20 like bekliyorum. Görüşürüz.